Malta'da Uber kullanıyorum. Telefonumdaki Uber uygulamasına basıyorum ve gideceğim yeri yazıyorum. Zaten konum bilgileri açık olduğu için nerede olduğumu kendiliğinden buluyor. Ödemenin nakit mi kart mı olacağını belirleyebilirsiniz. Ben nakiti seçtim. Bana en uygun Uber'i seçiyorum. Çünkü bir sürü seçenek var ve gördüğünüz gibi farklı fiyatlar mevcut. Ben 8 euro 59 cent olan bu Uber'i seçtim. Hem daha ekonomik hem de bana daha yakın olduğunu gördüm. Yolculuğum onaylanıyor. Buradan bana en yakın araç nerede, kaç dakika uzaklıkta olduğunu görebiliyorum. Ve onaylandığında da bütün sürücü bilgileri, aracın bilgileri karşıma çıkıyor. Buradan hepsini kontrol edebiliyorum bu şekilde. Hatta ne zaman varacağımı, saat bilgilerini bile görebiliyorum. İşte aracımız geldi. Görüyorsunuz plakası da aynı. Aracın içine biniyoruz. Aracımız oldukça konforlu, klimalı. Yaz aylarında ada çok sıcak olduğu için bütün araçlar zaten klima kullanıyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel ilerliyoruz. Yolculuğumuz başladı. Size el sallıyorum. Burada öğrenciler genellikle otobüsle seyahat etseler de nadiren, yani acil yerlere gitmeleri gerektiğinde ve hızlı ulaşmak istediklerinde Uber gibi uygulamaları da kullanıyorlar. Gördüğünüz gibi çok güzel yollardan geçiyoruz. Buradan yine ekrandan nereye gittiğimizi takip etmek mümkün. Aracımızı görüyoruz haritada ve varış saatimizi de ekranda görebiliyoruz. Varış noktamız da öyle. Bütün bilgileri tekrar kontrol etmek mümkün her zaman. Yaklaşık 15 dakika süren Uber yolculuğumun ardından varacağım noktaya varıyorum. Bu videoda böyleydi. Diğer videolarda görüşürüz.